Efendim Kula'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Manisa'ya giderken güzel ilçemiz Kula'ya da uğradınız.
Evet.
Manisa'da bir mitinginiz var.
Evet.
Salihli'de Alperen Ocakları'nın açılışlarına katılacaksınız. Bugün de Kula'dasınız ve Kula Belediye Başkan adayımızla birliktesiniz.
Evet. Evet.
Tabii Kula'nın yanında Selendi Başkanımız da yanınızdalar bölgemizden.
Selendi'de, evet, doğrudur.
Biliyorsunuz 30 Mart yerel seçimlerine Büyük Birlik Partisi olarak sizler de ummalı bir şekilde hazırlanıyorsunuz. Kısaca şöyle bir açıklar mısınız? Türkiye genelinde yerel yönetimlerde nasıl bir çizgi çizeceksiniz?
Türkiye kritik bir dönemden geçiyor. Ülke küresel kuşatma altında. Türkiye bölünmek ve parçalanmak isteniyor. Zor bir süreçten geçiyoruz. Ama Büyük Birlik Partisi Türkiye'nin geçmiş olduğu bu ağır şartlarda ülkenin meselelerini çözecek, Türkiye'nin meselelerini çözecek tek siyasi partidir. Büyük Birlik Partisi 29 Ocak 1993'te kurulduk. 21 yıldır duruşumuzdan, tavrımızdan taviz vermedik. 30 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde de Büyük Birlik Partisi çok iddialıdır. Türkiye'nin her yerine seçimlere giriyoruz. 900 ilçede seçimlere giriyoruz. 81 vilayette seçimlere giriyoruz. Partimiz her yerde seçimlere hazır. Lekesiz, şaibeye bulaşmamış, kire bulaşmamış, dürüst, liyakatli adaylarıyla Büyük Birlik Partisi milletimizin karşısındadır. 30 Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde Büyük Birlik Partisi Türkiye'nin dört bir yanında Allah nasip ederse belediye başkanlıklarını kazanacaktır. Her yerde iddialıyız. Sivas'ta, Keçiören'de, Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Manisa'mızın da birçok ilçesi ve beldelerinde iddialıyız ve bu seçimlerde de Manisa'da partimiz büyük bir patlama yapacaktır. İşte Kula burada, işte Selendi burada. Salihli'de, Manisa merkezde Allah'ın izniyle, milletimizin teveccühüyle Manisa'da da belediye başkanlıklarını alacağız. Çok ciddi bir oy patlaması yapacağız. Her yerde söylüyoruz. Bizim arkamızda patronlar, holdingler, egemen güçler yok. Bizim arkamızda Sırça Köşk, Pembe Köşk, Çankaya Köşkü yok. Mafya yok, lobiler yok, çeteler yok. Havuz medyası yok, kartel medyası yok. Bizim arkamızda Cenab-ı Allah ve milletimiz var. Büyük Birlik Partisi'nin yürüyüşünü kimse durduramaz. Büyük Birlik Partisi kimsenin emir ve talimat almaz. Büyük Birlik Partisi Türkiye'nin bu kritik döneminde Allah nasip ederse çok ciddi bir başarıyla seçimlerden çıkacaktır. Bakın, Ülke ağır bir dönemden geçiyor. 30 Mart'ta yapılacak olan yerel mahalle seçimlerinin akabinde tablo çok sıkıntılı. Terör örgütü PKK bölücülük meşrulaştırılmak isteniyor. 30 Mart'tan sonra Güneydoğu'da özerklik ilan edeceğiz açıklamaları yapıyor. Bugün gelinen noktaya bakın. Terör örgütü PKK bir kalkışma peşindedir. Özerklik ilan etme peşinde. Ve Türkiye'de gelinen tabloya bakıyor, siyasal iktidarın umurunda değil. Ülke elden gidiyor. Güneydoğu'da Özerklik Federasyonu arkasından bir kalkışma planlanıyor. Türkiye bu oyuna gelmemeli, bu tezgaha düşmemelidir. Türkiye Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türkmeniyle bir ve bütündür. O yüzden de bu kritik dönemde bütün vatandaşlarımızı Büyük Birlik Partisi'nin bayrağı altında toplanmaya çağırıyorum. Hilali ve Gül'ün etrafında toplanmaya çağırıyorum. Gün namus günüdür. Gün muhsini duruşu sergileme günüdür. Milletimizi Büyük Birlik Partisi'nin bayrağı altında toplanmaya çağırıyorum.
Efendim, herhangi bir partinin sizde bir bağlantısı şu anda yok. Desteklediğiniz de yok. Ben bunu açıkça sizlerden almak istiyorum.
Hayır.
Böyle gündemde konuşulan konular var.
Büyük Birlik Partisi pazarlık partisi değildir. Büyük Birlik Partisi sisteme alternatif bir partidir. Sisteme alternatif bir parti olan Büyük Birlik Partisi şu andaki mevcut düzen partileriyle de zaten ideolojik anlamda kavgalıdır. Büyük Birlik Partisi bürokratik oligarşiye meydan okuyor, statüko meydan okuyor. Ne AKP ne CHP. Büyük Birlik Partisi sistemin alternatifidir. Büyük Birlik Partisi milletimizden aldığı destek ve teveccühle yoluna devam ediyor. Diğer siyasi partiler aralarında pazarlıkta yaparlar ama Büyük Birlik Partisi pazarlık partisi değildir. Milletle beraberdir Büyük Birlik Partisi. O yüzden de partimizin her yerde seçimlerde de tablo açık ve nettir. Türkiye'nin dört bir yanında partimize katılımlar ve iltihaplar var. Her yerden Büyük Birlik Partisi'ne katılımlar oluyor, iltihaplar oluyor. Vatandaş akın akın partimize koşuyor. O yüzden de Büyük Birlik Partisi'nin büyümesi ve güçlenmesinden rahatsız olan iç ve dış mihraklar, özellikle bu siyasal iktidar Büyük Birlik Partisi'nden rahatsız. Niye? Çünkü Türkiye'nin dört bir yanında milletimiz Büyük Birlik Partisi'ne koşuyor. Akın akın geliyor vatandaşımız. Tek çare Büyük Birlik Partisi diyor. Türkiye'nin meselelerini çözecek parti de Büyük Birlik Partisi diyor. İşte bugün de Manisa'da da görüyorum. Biraz sonra da göreceğiz. Kula'da, bugün tablo ortada, Selendi'de, Salihli'de, Akhisar'da, Kırkağaç'ta her yerde Büyük Birlik Partisi var Allah'ın izniyle. Milletimizi lekesiz ve tertemiz bir siyasi anlayışa sahip olan, ilkeli, seviyeli bir siyaset anlayışına sahip olan Büyük Birlik Partisi'nin etrafında toplanmaya çağırıyorum.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Size başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.